Bak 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 bak. Hadi git. Ey yavrum benim be. Nasıl da mutlu oldu. <laughs> Getir. Getir kızım. Lan çamur olduk çamur. Nasıl eve gireceksin? Kofi. Ne yaptın kızım? Ne yaptın? Ne yaptın sen bunu? Ne yaptın sen bunu? He? Üstünde pislendi. Ama alacaktım ben onu. Of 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 of. Hey yavrum benim be. Üstüme atlama. Üstüm çamur oluyor. Lan takip edemiyorum seni. Ceylan gibi sekiyorsun ha Gofi. Gören de seni köpek değil ceylan zannedecek ha. Hay tipe bak. Tipini yiyeyim senin. Lan her tarafın çamur oldu senin. Eyvah eyvah eyvah, dayak yiyeceğiz. Gel buraya gel, orada bir şey yok, gel. Gel. Motor mu gördün he? Al. Al Gofi al. Karartı gördü. Bir de motorlara hiç dayanamıyor. Çok sinir oluyor. Gel, bir şey duydu bak. Gel gel. Gofi. Al. Gofi al. Gofret. Gel kızım. Gel. Bak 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 ne var burada bak. Çakal ya, hiç takmıyor dışarıda. Eyvah, her taraf çamur oldu. Dayak yiyeceğiz. Gofi evde dayak yiyeceğiz kızım. Vallahi ben suçu sana atacağım. Söylemesi benden söylemesi. Gel al al. Bak orada. Gel. Gel Gofi al. Kızım burası şişenin de yüzüne bakmıyor. Kendine başka oyuncak bulacak. Şş, al işte burada gel. Gel ışığa gidelim gel. Gofret. Gel kızım gel hadi gidiyoruz gel. Kemik arıyor kemik. Kemik manyağı. O kadar yemek yedin lan sen bugün. Aa, kendine işaret bırakacak yer arıyor. Bu yağmurda işaretin kalmaz senin kızım.
Deli bu ya. Gel, gitme oraya. Gel. Gel. Gel kızım. Al. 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 Ver babiş. Ver babişe. Ver. Verecek mi? Merhaba. Al. Al. Ah, elimi kaptın şerefsiz. Ver. Getir. Gel. Gel kızım al. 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 Al kızım al. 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 Al kızım. Pati ver. Pati ver. Gel. Tilki. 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 Yakaladım. Dur. Tasmanı takacağım. Sen şimdi gider mi dersin? Nasıl hesap vereceğiz sonra kaybolursan? He? Bekle. Kanka yağmurlu havada oynadık. Görmüş olduğunuz gibi <laughs> leş oldu. Biraz sonra eve sokacağım ama kucağımda alacağım. Ses kaydı yapacağım bakalım. Evdekilerin tepkileri ne olacak? Tamam mı Gofi?
Kaldır ayağını.
Bakalım sana kızacaklar mı?
Aferin kızım.
Hadi görüşürük.
Kızım söz dinliyor da. Dur açacağız, dur bekle. Gel kucağıma gel. Gel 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 gel. Dayak yeriz valla.
Dur abla çekeyim.
İnsan gibi.
Uçku.
Çık Tuncay.
Bıt. Bıt. Bıt.
Karşınızda Bayan Gofret.
Bayan Gofret. Merhaba Bayan Gofret.
Çamurlu gofret. Tilki.
Aa.
Sabah yıkarsın yavrum sen bunu.
Yıkayacağım.
Bayağı bir
Baykuşa dönmüş ya.
Baykuş. Merhaba.
serbest bıraktım, bayağı köpekliğin tadını çıkardı o.
Nerede?
Yürüyüşü var ya.
Bana niye vermedin?
Ay bir tane köpek geldi.
Bana niye vermedin?
Hayır. Şey, parkın Baba
Hayır.
Evet arkadaşlar.
Yasemin Gofretten kaçtı.
Çok bir tepki alamadık maalesef.
Anne.
Ses kaydımızı da burada sonlandırıyoruz.